Planlama yazılımlarında vardiya kavramı, iş gücü ve makine gibi kaynakların çalıştıkları zaman aralığını ifade etmektedir. Vardiya kapasitenin oluşmasını sağlayan temel girdilerden biridir. Peki Plus Planning'de vardiya tanımları nasıl yapılır? Plus Planning'de ileri planlama ve çizelgeleme açılır listesinden vardiya tanımları seçilir. Açılan sekmede bir vardiya kodu yardımıyla yeni bir belge kaydı oluşturulur. Bu belgede ilgili alanlar doldurularak istenilen vardiya yaratılır. Öncelikle bu vardiya için hafta içerisinde çalışılacak günler ve bu günler için normal mesai saatleri girilmelidir. Ayrıca ihtiyaç anında gerekli olacak fazla mesai saatleri de belirlenebilir. Bu veriler çalışma saatleri tanımında girilir. Örneğin pazartesi günü yedi otuzda başlayıp on beş otuzda bitecek olan normal mesai ve on beş otuzda başlayıp yirmi otuzda tamamlanacak olan fazla mesai saatlerini tanımlayalım. Ekle butonu yardımıyla bir satır yaratılır. Ardından gün sütununda çalışılacak gün seçilir. Başlangıç ve bitiş saatleri girilir. Ardından bu saatlerin mesai türü seçilir. Fazla mesai için ise yine aynı gün çalışılacak gün olarak seçilir. Ardından başlangıç bitiş saatleri girilip mesai türü seçilir. Vardiya içerisindeki bütün günler için bu tanımlar yapılmalıdır. Standart duruş tanımlarında ise çalışma saatleri içerisinde yer alan çay, yemek ve benzeri duruşlar tanımlanabilir. Örneğin onda başlayıp on on beşte bitecek olan çay molası için başlangıç ve bitiş saatleri girilip standart duruş nedeni çay molası seçilerek bu duruş tanımlanabilir. Kaynak bazlı duruş tanımlarında ise belirli bir kaynak için geçerli olan çalışma saatleri içerisinde yer alan bir duruş tanımlanabilir. Tüm bu tanımlar yapıldıktan sonra kaydet butonu yardımıyla vardiya kaydedilir.